Çiftçi ana geçim kaynağı fındık olunca büyük bir sorun yaşamış oldu.
Samsun'da kahverengi kokarca ile mücadeleye üç yüz milyon liralık tuzak desteği sağlanacak.
Yavrulanmasıyla, popülasyonuyla alakalı olarak bir mücadele yapmamız gerekir dediler. Yaklaşık üç yüz milyon liralık bir tuzak.
Büyükşehir Belediye Meclisi Eylül ayı toplantısı Başkan Halit Doğan başkanlığında Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda yapıldı. Başkan Halit Doğan bu yıl fındık üreticisini büyük oranda zarara uğratan kahverengi kokarca böceği ile mücadele için üç yüz milyon liralık bir tuzak alımı yapacaklarını söyledi.
Geçen yıl Çarşamba bölgesinde ben belediye başkanı olarak biliyorum. Camilerde her hafta cuma namazlarında bizzat kaymakam ve, bey ve benim katılımımla biz çiftçiye bilgilendirme yapmaya gittik. Kokarcayı anlattık. Bununla mücadele edilmesi gerektiğini ifade ettik. Ama insanlar tabii yani kokarca ne yapacakmış, daha önce de oldu. Bir ilaç atarız geçeriz. Bazısında belki tuttu, bazısında tutmadı. Bu sene herkes hep beraber yaşayınca biraz daha mücadele etkin bir şekilde devam edecektir. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak ne yapabiliriz diye Tarım İl Müdürümüzle ben konuştum. Bizim dedim bizden talep ettiğiniz bir şey varsa hemen yerine getirelim. Sizin bütçeden bir şey gelene kadar biz aktif rol alabiliriz. Onlar da kışın e, kokarcanın yavrulamasıyla, popülasyonuyla alakalı olarak bir mücadele yapmamız gerekir dediler. Yaklaşık üç yüz milyon liralık bir tuzak alımı yapıyoruz. Tarım İl Müdürlüğü'ne teslim edeceğiz.
Yaptıkları çalışmalar hakkında konuşan Başkan Doğan, yaklaşık üç yüz milyon lira tutarında tuzak alarak Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'ne teslim edeceklerini, bu tuzakların zararlı popülasyonun yüksek olduğu kırsal kesimlerdeki bahçelere konulacağını açıkladı.
İlçelerimizde mücadele yapabilmelerini sağlamak için. Aynı zamanda bu sivrisinekle mücadele açısından tabii ki lavranın ta doğumundan itibaren başlayan bir mücadelenin yapılması gerekiyor. Hem araç sayısı hem ilaç ekipman sayısı hem arkadaşlarım bu konudaki hem gündüz ilaçlaması hem akşam ilaçlaması noktasında bizzat takip ettim. Şimdi bir drone da alıyoruz. Özellikle bu nehir işleri, kanal işleri, e, sulak alanlarda drone da lavra döneminde bizim araçla giremediğimiz yerlerde de bu sene sezonun başından itibaren mücadeleyi etkin bir şekilde başlatacağız. Biraz geçen yıl seçim vesaire işleri de olunca belki bu işlerde aksamalar olmuş olabilir. Ama bu yıl biraz daha etkin devam ettireceğiz. Sizin de özelde Atakum'da, İlkadım'da, başka ilçelerimizde, başkanım şurada da şöyle bir şey yapalım, daha iyi olur, daha uygun olur dediğiniz noktalar varsa Çevre Koruma Daire Başkanlığımız, diğer daire başkanlıklarımız birlikte çalışmaktan da mutluluk duyarlar. Samsun'a hizmet edeceğiz hep beraber inşallah.